Şimdi efendim ikinci videonun başındayız. Serhat Tokmak bizlerle beraber Ziyaretçiler kanalı, Ziyaretçiler YouTube kanalında yerin 40 metre altına indi. İlk videoyu izlemeyenler mutlaka izleyin. İstanbul'da öyle bir yere girdi ki çok şaşırtıcıydı. İkinci videodayız ve burada çok enteresan şey var. Bu kez Ayasofya'nın altındayız ki ben denizde yıllar önce girmiştim ama hoca sonuna kadar gitti.
Evet.
Enteresan şeylerle, bazı fısıltılarla karşılaştı.
Evet.
Buyurun hocam.
Şimdi burada bizim ciddi anlamda ben bu videoyu düzenlerken bunu duydum. Fatih kardeşim buradan giriyor. Sopanın ucuna kameramızı takıyoruz. Sopayı uzatıyor. Ben de bunu videoyu düzenlerken kulaklığımda Fatih şimdi biraz sonra göreceksiniz. Bilmiyorum ses geliyor mu yayına.
Sesini var mı arkadaşlar?
Kamerayı uzattıktan sonra tabii o küçük bir delikten uzatıyor kamerayı.
Var.
Sağa sola döndürme sesini haricinde uzattığınızda bir oda çıkıyor.
Ya burası şimdi Ayasofya'nın altındaki bir tünel.
Buradaki tünel.
O tünelin de içinde bir oda buldunuz.
Oda şimdi girdi.
Ne olacak?
Şimdi girdi, bakın şu an Fatih ilerliyor. Kamerayı sokacak. Şöyle söyleyeyim.
Bir de içeri ışık göndermemiz lazım.
Bakın şu an konuşuyor Fatih.
Tabii onu unuttuk.
İçeri kamerayı soktuğu zaman şurada ben tekrar yapmıştım. Birkaç hocamıza gönderdik. Ne diyorlar diye. Birçoğu dediler ki işte oradaki cinni varlıkların olduğu söyleniyor. Onların konuştuğu. Kimisi Latince dedi, kimisi İbranice dedi. Ama bir türlü gerçek sonuca ulaşamadık. Yani birçok hocamıza gönderdim. Onlar çoğu...
Nerede fısıltı hocam? Burada var mı?
Şimdi bakın. Biraz yani 2-3 defa tekrar tekrar orada diye bir ses geliyor ama onu yavaşlattığınızda Latince ve odada bir şey dikkatimi çekti.
Ne diyor Latince?
Latince geldiler kaç.
Hayda.
Geldiler kaç diyormuş. Yani bunu Latince bilen birkaç profesör hocamıza göndermiştim. Geldiler kaçın, özür dilerim. Geldiler kaçın diyormuş. Mesela kamerayı soktu, üstte bir oda daha olduğunu görüyorum burada incelediğinizde.
Efsanevi insanların adak olarak.
Bu başka bir video geçtik.
Bir geri gelin, tekrar geri gelin. Sesini de kısın, geri gelin arkadaşlar.
Mesela burada şu an neredeyiz? Evet, şimdi kamerayı sokuyor. Bir de karşıda yeni yapılmış bir merdiven görüyorum. Biraz daha ilerlerde. Kamerayı soktuktan sonra. En enteresan o odanın sola doğru döndüğünü tespit ediyorum. Ve o sola doğru dönüşte zaten o işaretiyle gösterdiğinde bir hareketlenme var. Yani burası aslında bizim dolaştığımız yerin altında bir oda. Enteresan olan siyah bir merdiven, yeni bir merdiven. Demir bir merdiven ama orada acaba dedim şu mu dedim, hani dikili taşın altındaki bir odadan giden bir oda mı? Çünkü bu hipodromun bir alt katı daha olduğu söyleniyor ama daha şu ana kadar kimse inemedi. Biz hatta Fatih'le şunu dedik, acaba o yuvarlak deliği biraz büyütebilsek en azından ben geçemesem bile Fatih geçsin diye. Ama tabii yıkım korkusu var şu an bizim üzerimizde.
Yani siz diyorsunuz ki oradaki fısıltıları duydum ben diyorsunuz.
Net. Tabii ben kulaklıkla duydum, şok oldum. Etrafımdaki bu işle ilgilenen arkadaşlarıma attım. Dediler ki abi bariz bir fısıltı, bariz bir konuşma bu dediler. Şimdi orada Fatih'le benden başka kimse yok.
Sesini yine açın, hafif açın arkadaşlar.
Kamerayı o odaya sokacaksınız.
Evet. Şimdi burada hazırlık yapıyoruz. Buraları,
Bu diğer tarafında da tabii çok suyun olduğu taraf var, öbür tarafta değil mi?
o arka tarafımıza kaldı. O suyun tarafı, hatta bir duvar var orada.
Evet.
Oraya birçok kişi siz de gel.
Duvarın arkasında ne var?
Duvarın arkasında devam ediyor. Odalar var yine.
Ha, odalar var.
Odalar var. O hatta ileride bir tarihi çeşmenin üstünden giriliyor buraya.
He.
Hatta birkaç tane de ne diyelim onlara, dışarıda yaşayan kardeşlerimiz oralarda yatak falan yapmışlar.
Hmm.
Oralara girip yatıyorlar orada.
Kamerayı bu odaya sokuyorsunuz şimdi.
Evet, kamerayı soktuğumuz zaman bakın şimdi Fatih konuşacak.
Şimdi diyecekler ki sizin nefesinizden duyulmuyor diyecekler muhtemelen.
Bu nefes benim nefesim ama burada şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Hani şu pozisyondayım. Ve yaklaşık herhalde siz gittiniz biliyorsunuz 1,5-1 kilometre falan gidiyorsunuz. Şimdi Fatih buraya soktu.
Bir de içeri ışık göndermemiz lazımdı tabii, onu unuttuk.
Işık göndermemiz lazım dedikten sonra bakın şimdi kamerayı içeri soktuğu zaman şöyle yapalım.
Duydum. O ses mi?
Şimdi yok. Şimdi gelecek. Bakın kamerayı soktu, bir oda çıkıyor. Şurada zaten biraz sonra düzelecek. Bakın şurada döndürsün kamerayı. Döndüğü zaman bakın ses yok şu an. Bakın tam burada kulaklıkla çok net duyuluyor. Oda sol tarafa gidiyor. Sola doğru bir koridor var. Karşıda bir siyah merdiven var. Kamerayı yukarı çek. Bu sesi kulaklıkla dinlemenizi rica ediyorum Türker Bey.
Tamam, izleyicilerimiz eğer dinliyorsa öyle tavsiye ediyoruz.
Yani bu kulaklıkla dinlemenizi çok netti. Ben çok oynama yapmadım seste ki yarın öbür gün bir videoda oynama yapılmalı diye orijinal sesiyle verdim.
Tabii tabii tabii. Ha, bir de yalan söylemeye bir ihtiyacınız yok ki.
Ya zaten ben bu kanalı açarken şunu dedim.
Niye yalan söylüyorsunuz?
Varsa var, yoksa yok. Doğru söyleyeceğiz.
Aynen.
İnsanları kandırmayacağız. Yani biz bir şey gördüysek gördük. Mesela bakın bu mağara.
Mesela orada Ayasofya'da hani şöyle bilmeyenler için hani şöyle eğilerek, tam eğilerek yürümeniz lazım.
Tabii. Ve bazı yerlerde şimdi mesela şöyle düşünün.
O nefes sesi o yüzden. Sürünüyorsunuz bildiğin. Hayvan pislikleri var.
Biraz sonra gelecek bir video çok önemli. Sivrihisar'da mezarlığın, Selçuklu mezarlığının altında bir yere girdim ben.
Burası neresi?
Burası yine bir mağara. Mağaranın içinde zamanında ritüel yapılıyormuş. Bir takım kötü varlıklara insanlara adak ediliyormuş.
Hangi, nerede, hangi ilde?
Bu da yine Kaz Dağları tarafında, Balıkesir tarafında. Mesela biz oraya Kemal abiyle gitmiştik. Aşırı bir insan iskeleti, kafa tasları. Bakın her yer insan iskeleti. Biraz sonra göreceksiniz.
Hocam nereden buluyorsunuz bu yerleri?
Şuraya inanır mısınız? Çıkmak için yaklaşık herhalde 1,5 saat dağa tırmandım. Hani normal bir insan, mesela Kemal abi zayıf ve atik bir insan, o 45 dakikada tırmanır. Ama ben dura dura mecburen çıkıyorum. Çünkü biraz atmam gereken şeyler var.
Yok estağfurullah hocam.
1,5 saat çıktı.
Hepimiz öyle.
İçeri girdiğinizde zaten bakın mağaralara girdiğiniz zaman o mağara sizle konuşuyor. Bunu bütün mağaracı profesyonel burada zamanında tabii bunlar halk efsane anlatılanlar.
Burada diyorsunuz ki ritüel yapılmış.
Ama diyoruz ki bu insan iskeletleri niye burada? Mesela bebek kafatası var.
Bebek kafatası var. İnsan iskeleti. Her yerde bakın kaval kemiği, kemik dolu. Mesela bu video.
Of. Burası neresi?
Bir video çekimine gidiyorum. Bu Sivrihisar'da bir mezarlık. Sivrihisarlar bilir burayı. Video çekimine Ankara'ya gidiyorum. Dönüşte o çekeceğim yer yıkılmış. Tesadüf eseri bir arkadaşım diyor ki abi benim bildiğim bir yer var. Biz içine girdik ama korkudan gidemedik. Gece saat 1. Dedim ben giderim. Ankara'da Eskişehir 1.30'da Sivrihisar'daydık. O arkadaşımız sağ olsun yerine götürdü bizi. Tahminen Selçuklu'dan kalma veya daha eski bir mezarlık. Şimdi en enteresan yeri mezarlığın duvarının orada bir taş var. O taşı kaldırdığınız zaman kilometrelerce uzunlukta tüneller. Kilometrelerce ve biz buraya girdiğimizde yine Fatih kardeşim, Burak kardeşim bakın şu taşı kaldırıyorum. Diyorsunuz ki yani bu belediyenin kapattığı bir logar kapağı gibi bir şey düşünürsünüz. Şimdi biraz sonra içeri girdiğimde ve biz ikinci videomuzda mezarlığın altındaki sır ikinci videosunda Fatih'le buradan yaklaşık 2,5 kilometre ileride başka bir arazide çıktık. Buradan girdik başka bir. Mesela bu tünelin bir kısmı da kayalıklarda kale olduğu rivayet ediyor. O kalenin oraya da çıktığı söyleniyor. Şimdi mecburen böyle tabii mesela şey diyorlar işte gece 1.30 korkmuyor musun? Hiç korkmuyorum.
Niye gündüz girmiyorsun?
Gündüz kendimi rahat hissetmiyorum. Yani gece daha çok şey yakalayabileceğimi. Yani ben videolarımda şunu söylüyorum. Benim videolarımda bir cini böyle insan kılığında görmesi çok zor. Çünkü gördüğüm zaman ben biliyorum ki hayatım bundan sonra sıkıntılı geçecek.
Ya bir de siz bu konuda yalan atmıyorsunuz. Şimdi bazı öyle kanallar var ya, aslında hocanın çıkış noktası bu.
Ha. Tabii.
Ya bu ne kardeşim yani bu işi sırf tıklanmak için neler neler yapıyorlar, ne yalanlar, ne sahtekarlıklar. Ben gerçekten kendim gireceğim dedi ve girdi.
Bir de evet. Bir de Türker Hocam şu var. Bakın. İlk defa bunu YouTube'da başka bir yerde izleyemezsiniz. Yani o da güzel. Bir kaşiflik yapıyorsunuz aslında.
Tabii.
Yeni bir yer buluyorsunuz. Ve birçok insanın buraya girerken, seyrederken bile mezarlığın altındayız şu an hocam. Bakın tamamen insan ağaç kökleri tamamen el yapımı olduğunu biraz sonra göreceksiniz. O kıvrımlardan kesik yanlara konulan kandillerin konulma yerlerinden. Bakın bunlar mezarlığın üstündeki ağaçların kökleri. İlerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Ben bu videoda şöyle söyleyeyim. Bir ara göbeğim diyeceğim. Göbeğim yerde, sırtım tavandaydı. O şekilde sürünüyordum. Fatih'e şey dedim. Fatih sen biraz ilerle. Eğer hep böyle gidiyorsa çünkü sıkışırım. Bir de geri geri gitme şeyi var.
Tabii.
Fatih kardeşim o biraz tabii daha genç olduğu için bir çıktık ki mezarlıktan 2,5-3 kilometre farklı bir yerdeyiz. Mesela bu taşların dizilmesi bile o dönemde ben mesela şunu hala çözemiyorum.
Bu ne zamandan beri var acaba?
Ne zamandan beri var ve Sivrihisar'da birçok kişi burayı bilmiyor. Birçok kişi bilmiyor. Orada hiç logar kapağı zannediyorlar. Bakın o duvarlardaki ve granit taşı, granit taşını yontmuşlar. Şimdi granit en zor taştır. Bunu nasıl yonttular? Hangi teknolojiyle yonttular? İşte yorumlarda yazıyorlar. Diyorlar ki işte şey var, işte Başka varlıklar yaptı bunu. Olabilir. Ben buna inanıyorum. Yani ben bunu belki insanlar da değil, cinni varlıkların veya farklı boyuttaki varlıkların yaptığı da olabilir. Bunlar hep söylenen şeyler. Gittikçe gidiyor hocam. Bu kilometrelerce, kilometrelerce gidiyor.
Birazcık ilerletin bakalım.
Bakın şu gördüğünüz her yer granit.
Allah Allah.
Graniti yontmak da birçok kişi, mesela bakın ağaç kökleri yukarı, şu an yukarı tutuyorum, yaklaşık 30-35 metre yukarısı yüksekliği var. Zaten bakın buralarda çıkmak için basamak yerleri yapmışlar yukarılara.
Acaba kim ve ne zaman yapıldı bu?
Mesela bunun bir de çok enteresan üst katı var. Ben ikinci videoda alttan gidiyorum, Fatih de benim üstümden gidiyor. Aynı koridorlar üstlere de yapılmış. 2'ye 3'e ayrılıyor. Yani burası tamamen araştırılsa daha neler çıkacak.
Burada metafiziksel varlıkları hissettiniz mi?
Zaten tabii ki şunu söyleyeyim. Bakın ben bunu her zaman söylüyorum. Bu da mesela Sarıyer'de ormanın içinde bulduğumuz bir...
Ha, İstanbul Sarıyer.
Tabii İstanbul Sarıyer'de ormanın içinde bir delikten giriyoruz ama daha önceden tabii defineciler bizden önce bulmuşlar burayı. Girdiğimizde mesela ben böyle bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Bakın.
Oh.
Yeraltı şehri. Şimdi biraz sonra ilerlediğimizde merdivenler, odalar, defineciler daha önceden girmişler, çalışma yapmışlar.
Ya bunların hepsi müze olur ya. Hepsi.
Çünkü biz üst katlarda, burası mesela biz 5 katını tespit edebildik. Şu an suyun çekilmesini bekliyoruz. Şimdi biraz sonra göreceksiniz görüntüde. Büyük ihtimalle defineciler su tuzağını bozdular. Aşağıları su doldu. Aşağının 7-8 kat daha aşağıda olduğu söyleniyor. Tamamen insan yapımı ve Sarıyer'in göbeğinde, ormanın içinde yeraltı şehri. Ama maalesef maalesef şuna üzülüyorum. Ya biz bunlara niye sahip çıkmıyoruz? Bakın binlerce yıl evvel insanlar bunları yaptı. Veya farklı boyuttaki varlıklar, farklı metafizik varlıklar yaptı. Sonuçta yaptılar ve burada bir yaşam sağladılar. Biz ki burada işaretler bulduk. Burada 11 tane mezar oldu. Odaların haritasını bulduk biz burada. Duvara işlemişler. Mesela biz bu delikten girdik. Başka farklı bir yerden çıktık. İkinci bir girişi var. Ve büyük ihtimalle de biraz sonra göreceksiniz. Biraz ilerlediğimiz zaman şurada su olacak. O merdivenlerden girdiğinizde sahile inen bir kısım da var. Zaten bunu artık şu zamanda hepimiz biliyoruz ki İstanbul'un altında birçok tünel var. Avrupa ve Anadolu yakasını bağlayan birçok tünel var. Ve ben bu yerlerin oralara bağlantılı olduğunu, yani şunu söyleyeyim, bu tabii var.
Yani hep bunu söylerler. Adalara kadar giden tüneller olduğu yönünde.
Ben bunu çok iyi biliyorum. Birçok şeyin tespit ettik ama maalesef tabii ki izin olmadan.
Biraz ilerletin bakalım.
Mesela bakın şuradaki su.
Ha, sular geldi.
Aşağıda su o kadar berrak ki merdivenlerden indiğiniz zaman aşağıda odaları ve kapıları görüyorsunuz. Ben buraya daldım.
Ha.
Tabii tabii ben buraya daldım.
Ciddi misiniz?
İki tane üç tane açılmamış kapı var. Yani büyük ihtimalle defineciler de zaten o kapıları açmaya çalışmışlar. O zamanlarda tabii oradaki büyük insanın yatışına göre belli hediyeler koyuyorlar. Belli şeyler, tuzaklar koyuyorlar. Su tuzağı yapmışlar. Aşağısı deniz, su tatlı bir su.
Su tatlı bir su, yani kaynak suyu. Bozdukları için de o kapıları açamamışlar.
Nasıl bir tuzak bu yani? Nasıl açacaksınız?
Şimdi o dönemki bunları yapan insanlar mı diyelim, varlıklar mı diyelim, o kadar akıllılarmış ki, o kadar güzel. Yani bizim şu an makineler CNC tezgahlarından çıkan işte o karton piyerleri taşlara oyarak yapmışlar. Merdivenleri o kadar milimetrik yapmışlar ki, hani bir mimar edasıyla yapmışlar. Taş tuzağı koyuyorlar. Mesela siz onu küçük bir taş diye çekiyorsunuz. Bir çekiyorsunuz, o orayı kapatıyor. Sizi içeride bırakıyor. İşte size mesela atıyorum bir su kaynağını kapatıyorlar. İstemeden elinize dokunuyorsunuz, o su oradan orayı kapatıyor. Siz işte ya boğuluyorsunuz ve daha oraya giremiyorsunuz. Mesela defineciler burada hortumları niye koymuşlar? O suyu boşaltmak için. Çünkü biz hortumları dışarı çıkarttığınız zaman
Definecilere bak, bayağı girmişler, hortum salmışlar.
şimdi biraz sonra tabii şöyle söyleyeyim, jeneratörler var, çizmeleri var, her şeylerini bırakmışlar. Her şeylerini bırakmışlar.
İlerletin bakalım arkadaşlar.
Mesela üst katta çıkıyorsunuz. Şu an üst katta. Biraz sonra görüntü de belki gelir. Jeneratörler, işte matkaplar, aklınıza gelen her şeyi bırakmışlar. Ciddi bir çalışma. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Acaba bir şey buldular mı? Bulmadılardan bıraktılar.
Büyük ihtimalle bulmuşlardır. Bırak çünkü 3 tane odayı açmışlar. Yani 3 tane mezar dediğimiz mezarı açmışlar. Görünüyor zaten. Videoda da gözüküyor devamında. Ama esas o alt kata. Mesela onlar üst taraftan girmişler. Bizim girdiğimiz yeri de büyük ihtimalle odaya gidiyor diye o tüneli de aslında orası bir girişmiş. Bakmışlar ki oraya şey falan koymuşlar ya. Çok enteresan. Ben definecilerle çok karşılaşıyorum. Semaverler, şezlonglar, dağın başında. Keyiflerine çok düşkünler. Ama şunu söylüyorum bakın.
Bu çok ciddi çalışma gerektiren bir şey.
Defineciler bunu çok iyi bilirler. Bana hep arıyorlar. Böyle yerlerde arkadaşlar şunu söyleyeyim bakın. Böyle yerlerde metafizik varlıklarla karşılaşmanız çok mümkün.
Tılsım vardır.
Çünkü biliyorsunuz Harut'la Marut adlı melekleri dünyaya biz büyü ilmini öğrensinler diye gönderdi Yüce Rabbim. Daha sonra yasakladı büyü ilmini. Çünkü insanlar kendi menfaati için kullandı. Babiller bundan bu büyüleri aldılar ve işte definelerin koruyucu o cinlerle anlaşmaları hep bu büyü yollarıyla oldu. Şimdi mesela bana soruyorlar cin musallatları niye olur? Sen büyüyle uğraşırsan cin sana musallat olur.
Tabii canım. Tabii.
Şimdi burayı koruyan bir kavim var. Onların belli ritüelleri var. Onu bozmadan o defineyi alamazsınız. Bakın farklı ormanın içinde bir yere çıktık. Şimdi burada definecinin çalışması o kadar rahat ki kimse sizi göremez.
Kimse yok.
Göremez. Ama bu şu an bence bu bir tarih. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi arkeologlarından bir kişiyi getirdik. Bize dediler ki burası su kanalı. Dedim hocam su kanalında oda olur mu? Merdiven olur mu? Yani hani 7-8 kat olur mu su kanalı? Maalesef ben anlayamıyorum. Yani neden araştırılmıyor?
Ciddi araştırılması lazım o zaman.
Çok ve çok şey var. Yani kanalımda da çok video var.
Oturabiliyorsunuz.
Şunu söylemek istiyorum. Hep İnsanlar gidemedikleri, korktukları yerlere gidelim. Onları görsünler. Derdim bu. Yani 2,5 sene evvel kanalı bunu açtım. Ve şuna yemin ettim. Varsa var, yoksa yok diyeceğiz. Yalan söylemeyeceğiz. Sadece gerçekleri yayınlayacağız.
Serhat Tokmak, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bunlar daha elinizde kıyamet kadar görüntü var. Ben o hard diski gördüm.
Çok
O yüzden yine bekliyoruz.
hocam bir de son bir şey şunu söylemek istiyorum. Şu an bir Vordonisi Adası belgeselini çekiyorum.
Heh, evet, onu hatırlatalım.
İlk videomuzu yayınladık. Vordonisi şu an Ziyaretçiler kanalı Erkan Sevimli, UFO Hunter Erkan Sevimli, evet.
Erkan Sevimli de Vordonisi üzerinde çok ciddi araştırmalar yapıyor.
Onun da çok çektiği görüntüler var.
Berabersiniz.
350-400 tane UFO'ların şu an o ada üzerinde. Birçok izleyicimiz Vordonisi Adası'nı bilmiyorlar.
Maltepe'nin önündeki İstanbul'un kayıp adası.
Kayıp adası aslında Prens Adaları'nın 10. adası, çok büyük gizemi olan Ziyaretçiler kanalını biraz daha şeye yönlendirmek istiyorum. Yine paranormal dünyayı arayalım ama biraz da X-Files dosyalar tadında farklı bir dosyalara girelim. Allah sonumuzu hayır etsin. Devletimiz de inşallah kızmaz bize.
Amin. Eyvallah. Efendim hocamızın Ziyaretçiler kanalını, Serhat Tokmak Ziyaretçiler kanalını takip edin. Erkan Sevimli'nin kanalını da takip edin.
Evet, UFO Hunter Erkan Sevimli.
Orada da çok enteresan görüntüler var. Ve Ne Var Ne Yok ve Ne Var Ne Yok 2'yi takip edin tabii ki. İki kanalda abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı merak ediyoruz. Bu videonun altına yorumlarınızı mutlaka yazın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.